Uy. Qulaqlarım da gəlir.
Bunu sonda deneyeceğiz. Bu ikisini sonda deneyeceğiz. Bu babamın. Bunu da açmayacağım. Ah.
Aa. Ya.
Kameranı saxla.
Ben bunu pembe diye almıştım. Bakalım ne renk gelmiş. Ben bunu pembe diye almıştım. Bakalım ne renk gelecek. Olacak. Akıllı saat bu arada bu. Smartwatch. Açalım. Ay. Heyecanlanıyorum. Ananana. Pembe gelmiş. Pembe diye aldık. Pembe geldi. Bakın kutusu boş. Ve bu da böyle. Bu nedir ki? Hiç böyle şeylerden anlamam ben. Şunu. Hı. Başka bir şeymiş. Peki hepsini anladım da şu ne? Aa, nedir ki? Ha, bu telefonla oluyor. Neyse, bunun videosunu çekeceğim. Bunu anlayamadım şimdi. Şunun videosunu çekerim. Bunu yaparken videosunu çekelim.
Dayandır o.
Evet arkadaşlar. Şunu en sonda derken yani bu arada bayağı bir zaman olmuş. Bunu başka bir zaman deneyeceğiz. Daha doğrusu yapacağız. Bir de boyun bağı almıştım arkadaşlar. Şöyle. Orada bak şu renk şuraları var ya, onları biraz pembe göstermişti. Çok güzel ama. Kırık gelmiş bu arada. Ben ya söylediğimde kırık gelmişti. Anneme verdim. Annem düzeltti. Böyle. Uy. Onu da en son deneriz. Zaten en sona yaklaştık. Bak şudur. Şu ikisi de. Şunları deneyeceğim. Ama şunu şey yapacağım. Şunu başka bir zaman, başka bir videoda deneyeceğim. Bay bay. Şimdi şunları deneyeceğim. Şöyle oldu. Böyle göstereyim. Şöyle. Bence güzel oldu ama ya. Ama kırık gelmişti. Ona da bir şey demedik. En azından düzeliyordu. Şimdi hangisini ilk önce deneyelim? İlk önce şunu açtık. Şunu deneyelim. Şunu nereye koyayım? Şöyle bir şey alayım. Heh, açalım. Açılması da bayağı bir zor ha. Buradan çıkarılması. Şunda biraz basit. Şunda daha zor. Bakın şunda. Daha zor. Sürelim. Şöyle. Ya çok parıldatmıyormuş. Ama güzel. Aa, çilek kokusu geliyor. Bakalım pembeleşecek mi? Ben bunu şeffaf diye aldım. Tamamdır. Güzelmiş bu. Görüntüsü şöyle. Ve şunu Temu'dan almak isteyenler alabilir. Şöyle. Görüntüsünü göstereyim. Bence güzel. Kötü değil. Parıldadıyor bile.
Şimdi şunu deneyeceğiz. Şöyle görüntüsü var. Ama şu çok şirin ya. Şimdi nereye gittim yanımda taşırım ben. Şunu açıyorum. Heh. Bak şunda çıkmıyor. Heh. Çıktı. Bak şu bundan, bak şu var ya şu. Şundan daha güzel bence. İkisini de ortak kullanacağım da. Ama bence bu daha güzel. Eğer alırsanız bunu alın. Almak isterseniz. Hatta ben bunu orada küçük diye görmüştüm ama büyük gelmiş. Şu ama çok tatlı ya. Şu çok tatlı. Şunu da büyük diye görmüştüm. Orada küçük gelmiş. Şu da küçük görmüştüm. <laughs> Büyük gelmiş. Bakın. Şöyle bir daha süreyim. Heh. Bayağı güzel ama bu. Şunu sevdim. Şunun parıldatısı daha güzel bundan. Ben bence söyleyeyim size. Şunu alır görseniz almayın şunu. Şunu alın. Ama bunun kokusu daha güzel. Ben ikisini de aldım. Birdenbire iki glossum oldu. <laughs> Evet, şunların ikisini de denedik. Tadam. Evet, şunun parıldatısı daha güzel. Sonlara geldik bu arada. Bir de eğer sorarsınız ki neden öbür kargoları açmadın? Çünkü o kargolar benim değildi. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün kargolarımızı açtık arkadaşlar. Bir tane akıllı saat, smartwatch, iki gloss ve bir tane de şöyle bir boyun bağı aldım arkadaşlar. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.